Bu savaşta insanlar, yaşlılar, kadınlar ve çocuklar katlediliyor. Bizler de insan hakları savunucuları olarak, siyasi partiler olarak bu katliamları dur demek için bugün nöbetimizin ikinci günündeyiz. Bunu herkes çok iyi bilsin. Bu savaş, bu katliamlar devam ettiği sürece bizlerin de bu nöbeti burada devam edecek. O vesileyle bu nöbetimizi devam ettireceğiz. Bunu herkes çok iyi bilsin ki bu savaşta, bu kirli savaşta, bu katliamlarla insanları öldürmekle Kürt halkının geri adım atacağını kimse sanmasın. Bunu Kürt'ten beklemesin. Biz bu savaş devam ettiği sürece ayakta olacağız, direneceğiz ve oradaki arkadaşlarımızı devamlı destekleyeceğiz. Geri adım atmayacağız. Bunu yapan amaçlarına ulaşmayacak. Her neye mal olursa olsun bizler kazanacağız. Zafer bizimdir. Biz kazanacağız. Herkese serkeftin. Şimdi sözü koordinasyon adına arkadaşımız Sevda Çeliköz Bingöl'e veriyor.
Değerli basın mensubu arkadaşlar ve e, halkın tuttuğu nöbete e, eşlik eden değerli halkımız. Hepimiz iki bin on bir yılından beri e, sınırımızın hemen yanı başında tanıklık ettiğimiz e, halkların demokrasi, e, barış, insanlık ve varoluş mücadelesinin e, bir parçası olarak e, sınırın öte yanında yaşanan sorunun parçası haline geldik. Göçler yaşandı ve bugün ülkemizde yaklaşık üç buçuk milyon Suriyeli e, yaşam mücadelesi vermekte, insanca yaşam mücadelesi vermek zorunda. Sayısı tam olarak bilinemeyen ve milyonu aşan sivil insanın hayatını kaybettiğini biz bilmekteyiz. Göç edenlerin yanında sayısı bilinmeyen e, kayıplar ve e, insanlık tarihi açısından çok vahim e, suçların, e, vahim bir sürecin yaşandığını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Suriye İç Savaşı yaklaşık e, yirmi gün kadar öncesinde e, artık kendi içerisinde çatışmayla sonuçlanmışken halkların, Suriye halklarının kendi demokratik geleceklerini birlikte inşa etmelerinin koşulları mevcutken ne yazık ki Orta Doğu'nun savaş ve çatışmaya dair olan makus tarihini değiştirmek yerine süreci pekiştiren, Sivillerin hayatını kaybetmesine sebep olan oradaki bileşenlerin, halkların Kürdü, Türk'ü, Arabıyla beraber kendisini ifade etme, kendi siyasal ve toplumsal karşılığını bulmaya yönelik sürecine de e, açıkçası e, demokratik değil, antidemokratik ve en çok da sivillerin mağdur olduğu bir e, müdahaleyle karşı karşıya kaldık. Daha dün andık arkadaşlarımızı Nazım ve Cihan, iki tane sivil basın mensubu arkadaşımız bu süreçte hayatını kaybetti. Demokratik geleceğin hepimiz açısından önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Suriye'de çok vahim bir süreç yaşandı. Ancak oradaki halkların kendi kaderini tayin etmek üzerine inisiyatifin kendilerinde olduğu bu demokratik sürecin Orta Doğu'da geliştirilmek istenen bu kanlı sürecin aksine desteklenmesi, orada gelişecek olan demokratik ve barışçıl sürecin de hepimizi doğrudan etkileyeceğini bilmemiz gerekiyor. Bugün ülkemizde de biz beraberinde bu savaşçıl politikaların, güvenlikçi politikaların neticelerini çok vahim şekilde yaşamaktayız. Her gün gözaltılarla karşı karşıyayız. Her gün birçok haksızlık ve birçok mağduriyet yaşanıyor. Biz bugün eğer e, sınırda, e, sınırın hemen yanı başında soğuk demeden, yağmur demeden e, halkımızla beraber bir nöbet tutuluyorsa bu sürece biçtiğimiz anlamla ilgilidir. Talebimiz o yönlüdür. Herkesin özellikle ülke coğrafyasında gücü elinde bulunduran bütün ülkelerin, sürece dahil olanların, Türkiye'nin, İran'ın, Irak'ın ve akabinde uluslararası bütün güçlerin ve demokratik kamuoyunun bu sürece dair takınması gereken tavır, Orta Doğu'daki barışı inşa etmek üzerine, Orta Doğu'da süren hem kadını, hem yaşamı, hem halkları, hem de inançları var eden bu kültürü büyütmek ve kalıcılaşması üzerine katkı sunmaktır. Bilmeliyiz ki Suriye'de gelişecek olan demokratik bir birliktelik ve demokratik bir Suriye'nin, demokratik bir Türkiye'nin de kapısı olacağına inanmamız lazım. Bugün hepimizin talebi savaşsız bir dünya ve savaşsız bir Orta Doğu üzerine kurulu. Bunu yaparken de işlenen suçlar ve haksızlıklar da var. Bugün ülke iç kamuoyumuz içerisinde bu sürecin barışçıl çözümüne dair taleplerde bulunan kurumlara yönelik baskıcı, Yasaklayıcı ve açıkçası kriminalize edici tutumlar da bu sürecin sürdürülmek istendiğini karşımıza çıkarmakta. İstanbul Barosu'nun Suriye'deki sürecin işletilmesi konusundaki barışçıl hukukun hayat kazanması yönündeki talebinin kriminalize edilmeye çalışılması çabası. Hayatını kaybeden sivillere yönelik gazeteciler tarafından yapılan açıklamalar neticesinde yapılan haksız gözaltılar ve açılan haksız davalar süreçleri bu itirazımızı da karşımıza açık bir şekilde çıkarmaktadır. Biz Orta Doğu'da yaşayan, Orta Doğu'nun barışını ve geleceğini önemseyen halklardan olarak e, Türkiye'nin Orta Doğu'daki bütün halkların da bu sürecin barışçıl işletilmesi konusunda da görev ve sorumluluk almasına ve inisiyatif geliştirmesi gerektiğine inanıyoruz. Nöbetimiz bu temelde çok anlamlı ve nöbetimiz bu temelde de sürecek. Biz halkın tuttuğu barış nöbetinin de sonuna kadar da yanında, arkasında olacağız. Orta Doğu'daki tarihi mücadele halkların, inançların birlikte yaşaması üzerine kurulu. Bu mücadeleyi büyütmek de hepimizin sorumluluğu. Bu süreçteki suçların, işlenen haksızlıkların da sonuna kadar karşısında duracağız. Barış, barış ve barış elbette ki bu topraklara gelecektir. Yaşasın halkların kardeşliği, Jin Jiyan Azadi.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere milletvekilimiz Sayın Ferit Şenyaşar'a mikrofonu veriyorum.
Çapemeniya azad, dayikê me aşitiyê û gelê me rûmet. Em we bi dilê Kobanê silav dikin. Em ê niha Pirsûsê ne, kêleka me Kobanî ye. Pirsûs, Pirsûs çi ye se Kobanî ewa ye. Du hezar û deh û çara berxwedana Kobanê gelê me Pirsûsê, gelê me Kurdistanê kuşto wê rihî li Kobanê xwedî derket, hîro dîsa em wê berxwedanê xwedî derkevine. Du hezar û deh û çara ku şerê girin giran der dest pê kir, hezar însanê me şehîd dan. Kobanî Rojava rizgar bû. Dünyê gî Kurd nas kirin. Alîkariya Sûrûcê jî Pirsûsê jî dünyê dî. Niha dîsa şerek tê xaneye Ku du hezar û deh û çara em ji to Kobanê xwedî derketin, em ê vî şeklî dîsa li Kobanê, li gelê xwe, li meriyê xwe xwedî derkevine. Statûya Kurda Rojava dünyayê qebûl kir. İktidara A K P statûya Kurda qebûl nake, çetê xwe perele êrişe Rojava dike. Ku êriş hebe Kobanê ê berxwedana du hezar û deh û çara kuşto hebû, ê dîsa ew berxwedana devam bike. Sê roj berê di hevalê me hevalê me çapemenî hatine bi siya hatine qetil kirin. Riya wana heqîqet bû. Em ê riya wana bimeş riya wana da bimeşine û heta va şera Kobanî Rojava neqedê ê va neweta me devam bike. Xwestina me barış e. Em din bire însan nemirin. Heta dîsa Kobanî Rojava rizgar nebe em ê cem dengê xwe Kobanê ne û çalakiya xwe em ê devam bikine. Îro ê teve me bêyî Amedê da û gelê me dor Urfê giya re em spasî xwe dixwazin û çalakiya me riya didiyayê heta va şera neqedê ê va çalakiya me neweta me devam bike.
Bütün katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Nöbet programımız yarın devam ediyor. Şimdi biz ilçemize doğru gideceğiz.
Rûmeta me.